Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün yine Silivri'deyiz. Tavuklarımızın yanındayız. Sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi kümes hayvancılığında fareler, yumurtalar, hastalık, bir takım sorunlar oluyor. Bu sorunlarla hepimiz savaşarak, bunları tecrübe edinerek, yaşayarak görüyoruz. Ben de bu tecrübelerimi, yaşadıklarımı, bilgilerimi bilmeyen arkadaşlara, sizlere paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi daha önce kümesimizde fareler vardı. Bu fareleri nasıl tükettiğimi, nasıl yok ettiğimi sizlerle paylaşmıştım. Bir fare pastasıyla bunları sonunu getirmiştim. Nitekim kümesimizde uzun bir süredir fare ya da herhangi bir yabancı bir hayvan girmiyordu. Ta ki geçen haftaya kadar. Geçen hafta bir tane yumurtanın folluğun dışında olduğunu gördüm. Yumurta kırılmış, içi boşalmıştı. Hani bir ihtimal dedim acaba tavuk mu falan dedim ama şöyle bir şey var. Tavuk değil bu. Sizin de başınıza gelirse, inanın sizin de başınıza gelirse eğer yumurta kırılmış ya da bir tarafı oyulmuş, içi boşalmışsa tavuğunuzdan şüphelenmeyin. Çünkü tavuklar genelde yedi mi hepsini yiyor. Kalsiyum açısından kalsiyum eksikliği olduğu zaman yumurtanın kabuğunu da yiyorlar. Dolayısıyla hani yere düşme ihtimalini ikinci bir alternatif olarak düşüneceğim. Çünkü hani yere neden düşsün? Folluğa yumurtlaması gerekiyor tavukların. Ama acaba yetişemedi mi mantığıyla düşünmek istiyorum. O da ikinci bir ihtimale. Bu yüzden ikinci bir ihtimale atmak istiyorum bunu. İlk ihtimal ise şöyle bir şey. Yine bir tane faremiz var kümesimizde. Bu farenin var olup olmadığını anlayabilmek için yine daha önceden sizlere tavsiye etmiş olduğum fare pastasını aldım. Daha önceki fare pastasını bitirmiştik. Bugün yine bir fare pastası aldım. Bunu koyacağız. Follukların arkasına, tavukların ulaşamadığı yerlere tekrardan koyacağız. Eğer bunlar, bu fare pastaları tükeniyorsa, bir yabancı hayvan gelip bunları yiyorsa kesinlikle kümesinizde fare vardır. Bugün şöyle bir şey var. Geldim baktım, kış ayındayız tabii ki ama yumurtalarımızda eksilme var mı? Biz bunu şu anda kış ayında olduğumuz için net bir şekilde anlayamıyoruz. Ama bugün 5 tane yumurta aldım. Yani yaklaşık Pazartesiden bugüne kadar toplamda 5 tane yumurta alabildim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bugün günlerden perşembe 5 tane yumurta alabildim. Deneyeceğiz. Önümüzdeki hafta içerisinde bakalım fare pastalarımız yenmiş mi, tükenmiş mi göreceğiz. Ama varsa da bir tane fare var. Yemlerimizde de azalma yok şu anda. Bakalım. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bir güzel şey daha. İki tane folluğumuz var. Bizim tavuklar. Bizim tavuklar genelde bir tane folluğa yumurtluyorlar. Onun için onlara hem moral olması açısından hem de diğer folluğa yumurtlaması açısından şöyle sahte yumurtalar aldım. Bunları folluğa koyacağım. O folluğa da yumurtlasınlar. Bunlar sürekli kalacak. Gerçek yumurta koymaktansa onları koymayı düşünüyorum. Sürekli kalsınlar. Bir diğer hususta şöyle bir tavukların vitamini açısından, gerekse sağlığı açısından, yumurtlama açısından onların daha canlı, daha sağlıklı olabilmesi için şöyle bir tane Prolev diye ilacımız var. Bunların Pro Plus diye ilaçları var. Vitamin olarak geçiyor. Hem de sağlıklı <clears throat> hem sağlıklı olmaları için hem de daha düzenli bir şekilde yumurtlayabilmeleri için. Zaten tavuklar şöyle, sağlıklı bir tavuk her zaman yumurtlamaya müsait bir tavuktur. O yüzden bu yaklaşık 35 lira. Bundan 5 litre suya bir çay kaşığı atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. 5 litre suya bir çay kaşığı atıyorsunuz. Bir diğer özellikte onu da birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu suyu yenilediğimizde atıyoruz bu arada bunu. Hadi şimdi öncelikle fare pastamızı şöyle açalım. Follukların arkasına bırakalım. Haftaya geldiğimizde bu videonun devamını çekelim. Bakalım fare pastamızı yiyen fareler var mı? Folluğumuza, yani kümesimize yabancı bir hayvan giriyor mu? Haftaya bunu göreceğiz. Şimdi şu fare pastamızı açalım. Kümesimizi temizledik. Kümesimiz temiz olması gerekiyor. Bu arada komple kümesi temizledik. Evet, şöyle açtık. Daha önce de size bu fare pastasını tanıtmıştım. Memnun kaldığım için bir kez daha alıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde follukların arkasına bırakıyoruz. Bunu sadece kümes için düşünmeyin. Bahçenizde, evinizde, ne bileyim, ardiyenizde, odunluğunuzda, deponuzda herhangi bir yerde varsa fare, bunu çok rahat bir şekilde size öneriyorum. Ben buna güveniyorum. Hani beni kurtaran bu oldu açıkçası. O yüzden tekrar aldım. Hadi şimdi hep birlikte fare pastamızı folluğun arkasına bırakalım. Evet.
Şimdi bunu alıyoruz. 1, 2, 3 tane. Her zamanki gibi yine 3 tane bırakacağım. Bunu ellediğiniz zaman arkadaşlar ellerinizi yıkamayı unutmayın. Yine şu tarafta şöyle şuraya bırakacağım. Bir tane, bir tane de şöyle araya fareleri yerlere bırakmak istiyorum. Şunu şöyle çekip şöyle şu dip köşelere koyalım ki şöyle geldiğimizde bunlar eğer yerinde yoksa, yenmişse bilin ki kümesinizde fare var. Evet, şimdi de şöyle tavuklarımıza sahte yumurtayı bırakıyorum. Tavuklarımıza şöyle sahte yumurtayı bırakıyorum. Bunun bir güzel yanı daha var. Eğer fare gelirse en azından şunlara gelsin. Belki gerçeğine değil de çok saçma bir ihtimal ama bir ihtimal diyorum. Şimdi bizim tavuklarımız genelde bu folluğa yumurtluyor. Ne kadar yumurta varsa hepsini buraya yumurtluyor. Ben buraya daha önce 3 tane folluk da koydum. Yine buraya yumurtluyorlar. Buraya yumurtlamıyorlar. Ama buraya yumurta koyduğum zaman bazen buraya yumurtluyorlar. Şimdi böyle bir şey yaptım. Annemin babamın da haberi yok. Bakalım bunları görünce benim hakkımda ne düşünecekler. Sahte yumurtaları görünce. Bakalım. Şimdi suyumuza almış olduğumuz ilaçları katalım. Ben hayvanlarıma birkaç tane su kabı koyuyorum. Şu anda en büyük su kabı bu. Bunu yıkadım, temizledim. Yeni bir su doldurdum. Şöyle ilacımız da şu şekilde. Burada yaklaşık 7-8 litre bir su var. Şöyle birazcık bu tarafa, birazcık bu tarafa. Şöyle. Fazla atmıyoruz. Fazla bir şekilde atmıyoruz çünkü 5 litreye bir kaşık olduğu için şöyle karıştırıyoruz. Hayvanların sağlığı açısından bunları kullanıyoruz. Şimdi bir ilacımız daha var. Onu da paylaşacağım sizlerle. Şu görmüş olduğunuz iki tane su kabımız daha var. O ilacımızı da oraya dökeceğim. İki ilacı aynı suya değil de farklı sulara koyuyorum. Çünkü karışmaması gerekiyor. O ilacın özelliği de tavuklarınızın hasta olmadan önceki kullanacağınız ilaçlar. Çünkü hasta olmasını engelleyen bir ilaç. Şimdi onu paylaşalım sizlerle. Şunu yerine bırakalım. Evet.
Bu ilacımız da Pantonik. Şöyle gördüğünüz gibi sıvıdır. Şurada cc'leri var. Bu toplamda 22 litrenin tamamına kullanabileceğimiz bir ilaçtır. Bunun toplamı 22 litreye koyabileceğimiz totalde bir ilaçtır. Bunu nasıl koyuyoruz? Şu kapağında gördüğünüz gibi çizgiler var. Litre cc'leri var. Şurada 5 cc, 10 cc, 15 cc diye. Şimdi kaç litreye koyacağız? Kaç litre suya ne kadar koyacağımızı buradan şöyle şunu sıkıyoruz. Şöyle dolduruyoruz şurayı. Bunu şöyle bir boşaltalım hepsini. Evet. Şimdi şunu şöyle 5 cc kadar sıkıyoruz. Evet. Yaklaşık 5 cc kadar ilacımızı aldık. Şimdi bunu buradaki su şişesine boşaltalım. Kapağımızı açtık. Evet. Şimdi 5 cc'de buna boşaltacağız. Bu fazla oldu biraz. Evet, 5 cc kadar da burada var. Evet. Bu kadar. Daha sonra şöyle kapağımızı alıyoruz. Bu hayvanların hasta olmaması için protein, hastalıktan korunması için özellikler. Bunu civcivlerde de kullanabiliyorsunuz. Civcivlerin büyümesine katkı sağlayan, stresin azalmasına yardımcı olan sıvı tamamlayıcı yemdir. Evet. Şöyle yaklaştırayım okumak isteyen arkadaşlar için. Evet, diğer su kabımızı buraya koyduk. Diğer su kabımızı da bu tarafa koyduk. 3 tane su kabımız var. Yemliğimiz burada zaten. Şu ekmekleri şu tarafa atalım. Şimdi arkadaşlar tavuklarımızın sağlıklı olduklarını nereden anlayabiliriz? O hemen onları da söyleyeyim size. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın üst kafasındaki kırmızı alanları görüyorsunuz. Yeleleri var. Altında, gıdığının altındaki o kırmızı alanlar var. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar kırmızı olursa Yani koyu kırmızı olursa tavuklarınızın sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Bunlar hastalanacakları zaman o alanlar kırmızılıktan çıkar, biraz pembeleşir böyle. Pembeleştiği zaman da tavuklarınız zaten hasta olacaktır ya da hasta olmuştur. Zaten kümesteki hayvanınızın hasta olduğunu çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Hırıltısı olur, burun akıntısı olur. Bunlarla zaman zaman karşılaşıyoruz. İşte gördüğünüz gibi onları şimdi çağırdım. Buraya yem vereceğim diye. Gel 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 gel. Şöyle. Tavuklarımız şimdilik oldukça sağlıklı. Mesela şu tavuğumuzun üstünde, kafasının üstündeki yelesi, şunun üstündeki o kırmızılık biraz pembemsi. Şu anda hasta değil ama hasta olmaması için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Böyle. Mesela bakın şuradaki tavuğun kafası daha kırmızı. Bu daha kırmızı. Bu da horozumuz büyüyor. Daha yavru kendisi. Evet. Arkadaşlar benim sizlere bu hafta aktarabileceklerim şimdilik bu kadar. Bu hafta da böyle bir video çekmek istedim. Açıkçası hafta içi bir boşluğum vardı. O yüzden geldim. Bu videoyu paylaşmak istedim sizlere. Sizlerin bana sormak istediği ya da sizlerden öğrenebileceğim bir şey varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Benim unuttuğum, aktaramadığım bir takım bilgiler olabilir. Bunları da aşağıya bırakabilirsiniz, sorabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki tüm yorumlara itinalı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Bizden bu kadar. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.